Bugün size nasıl bir fotoğrafı Blender'da 3D'ye çevirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce fotoğrafımızın burada olduğu gibi siyah beyaz olması lazım ve 3D'ye çevirmek istediğimiz kısmın beyaz olması lazım. Ben de şu an siyah ve bunu beyaza çevireceğim. Çevirmek için Photoshop'a giriyorum ve File'dan Open'a tıklayarak resmimi seçiyorum. Buradan Image'e geliyorum. Adjustments ve Invert'e tıklıyorum. Ve CTRL-S'ye basarak kaydediyorum. Şimdi resmimizi SVG'ye çevirmemiz lazım. O yüzden Chrome'a geliyorum. PNG to SVG sitesine giriyorum. Alta inip buradaki kısma basıp PNG'mi seçiyorum. Ondan sonra buradaki renkleri 2'ye düşürüyorum ki sadece siyah beyaz olsun. Ve Generate'e basıyorum. SVG'mi yükleyip Blender'a geçiyorum. Blender'a geçtikten sonra buradaki kübü siliyorum. Ve File, Import'a girip buradaki Vektör SVG'ye tıklıyorum. Eğer bu vektör SVG sizde yoksa Edit'e gidiyoruz. Preferences'e tıklıyoruz. Add-ons'a tıklıyoruz. Ve buraya SVG'yi yazıp buradaki kutuyu işaretliyoruz. Şimdi geri dönelim. Import'a gelip Vektör SVG'ye tıklıyoruz. Ve buradan yüklediğimiz SVG'yi buluyoruz. Şimdi çok küçük olduğu için hiç yokmuş gibi gözükebilir. Ama aslında 3D resmimiz burada. Şimdi arka planımızı silmek için siyah bölgeye tıklıyoruz ve sağ tık Delete'e basıyoruz. Şimdi yıldızımızı büyütmek için buraya gelip scale'i büyütebiliriz. Böyle direkt şuradan 300 yapayım. Y'sini de 300 yapayım.
Gayet büyüdü. Kalınlığını da değiştirmek için geometriye gidip Extrude'u yükseltebilirsiniz. Şuradan bunu da 10 yapayım. 10 çok fazla oldu. 2 yapayım. Evet, kalınlık da böyle değişebiliyor. Küçültebilirsiniz böyle. Buradan büyütebilirsiniz. Bu kadardı.